Özellikle sen biliyoruz ki senin için çok özeldir. Bir şey söylemek ister misin?
Vallahi şefim haftaya haftanın başında Mehmet şefim dedi ki bu hafta Hülya için yarışacaksın o zaman dedi. Ee, dediği gibi yaptım. Bu hafta Hülya için yarıştık. Ee, ekibime, takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Ee, bütün özverilerle bir hafta geçirdik. Çok mutluyum şu an. İlk defa bayağı mutluyum yani.
Evet. Hülya'nın da tekrar başı sağ olsun.
Başı sağ.
Siz de sözünüzü yerinize getirmiş oldunuz. Tebrik ediyoruz.
Biz de şöyle diyelim o zaman. Böyle kaybedişe can kurban.
Aynen öyle.
Elinize sağlık sizin de. Mustafa sağ olasın.
Evet, dün Hülya'yla da tanıştık. Ee, o da Erzurumluymuş. Ne güzel. Birbirinize destek oluyorsunuz bu hayatta. Böyle zor zamanlarda. Evet, Mavi yirmi üç on yedi kazandı arkadaşlar. Ama skoru ne olduğunu hepimiz merak ediyoruz. Çünkü beş sıfırlık bir e, tatlı galibiyeti gidiyor. Bakalım nereye gidecek bu iş. Altıncı oy.
Azize abla ikinci kez potaya gideceksin. Hazırlan.
altı sıfır, yirmi dörde on yedi.
Akşam artık kollarım yok.
Bir daha tatlıya girersen lanet olsun.
yedi sıfır, yirmi beşe on yedi, Mavi tuluma gidiyor. sekiz sıfır, yirmi altıya on yedi.
Yes be.
Ve dokuz sıfır, yirmi yediye on yedi. Ben de bana verilen yetkiye dayanarak bunu da buraya atıyorum, yirmi yedi on sekiz yapıyorum hadi. <laughs> Ne fark edecekse. Evet, mavi takım hakkında söylenecek aslında tek şey tebrikler. Ama bir iki tane özel tebriğimiz var. Ee, Hasan iki kaptanlık, iki üç sıfır.
Evet.
Daha kaptanlıkta oyun kaybetmedin. Vallahi herkesin takımda olmak isteyeceği bir kaptanlık modeli gösteriyorsun. Seni ayrıca tebrik ediyoruz. altı sıfır.
Tabii ki kazananlar var, bir de kaybedenler var. Tahsin haftanın kaybedeni, bulaşığı yıkadın.
Yani buradan öncelikle Dilara'ya sistem, en büyük sistem Dilara'ya. Tütsü de bir şey yapmış, yoğurdu. Yani afiyet olsun size, tadını beğendiniz ama yani o şeyin içinde tütsü mü yapılır? Yazık günah o kadınlar zebil zübe, elleri buruş buruş olana kadar bulaşık yıkıyor orada. Buradan gerçekten yazıklar olsun. <laughs> Her şeyin bir ekipmanı var, yapma. <laughs> Bundan sonra arkamda urkamda böyle tencere tava yakanı görürsem dalarım. <laughs>
Hatice abla dört senedir bizimle çalışıyor.
Candı.
Uzun uzun yıkadım.
Arkadaşlarına söyle bak.
Şey yapıyorum, kameraman sürekli çekemediği için uzun uzadıya bulaşık yıkadığımı arada dinleniyordu. O sırada kameraman kapanıyor diye şey diyor. Yardım edeyim mi diyor, hani hazır diyor kamerada çekmiyor diyor. Öyle yıkadık buruş.
Hatice ablayı bir alkışlayın. Dört senedir buranın bulaşığını yıkıyor yani.
Bravo!
Eline sağlık.